Selam arkadaşlar. Bugün canlı yayında arkadaşların hep sorduğu ama cevabını genelde yayıncılardan farklı aldığı veya anlayamadığı soruları sordum. Sağ olsunlar arkadaşlar kafasına takılan bazı soruları sordu. Ben de burada yanıtlayacağım. Şimdi öncelikle birinci sorumuz. Güzel bir soru sordu arkadaşımız. Bu işte ev geçindirilir mi? Hayır arkadaşlar. Bu iş olarak değil, bir hobi olarak başlıyoruz diyoruz ya. Şimdi bölgenizin çok zengin olması gerekiyor. Öncelikle tabii bölgenizde zenginlik derken günlük 2 gram altın çıkartan bir bölge zengin bir bölgedir ki hatta 1 gram altın bile iyi bir orandır. Ama kesinlikle yaptığınız bir iş varsa bu işi bırakmanızı da tavsiye etmiyorum. Benim düşüncem. İkinci soru, başlangıç malzemeleri nelerdir? Bir tane pan arkadaşlar. Bunu hep söylüyoruz. Bir tane pan, ama panla çok altın çıkartamazsınız. Pan sadece keşif içindir. Bölgenizde olan maden var mı yok mu? Tabii ki iyi bir araştırmayla, öyle anlatıldığı gibi şuna bakın buna bakın falan değil. Altını bulduktan sonra savaktır, ekipmandır, bilgidir, bunlara başlayabilirsiniz. Üçüncü soru, derelerde nerelere bakılması gerekiyor? Bizim çalışma sistemimiz plaser, kayaç, dere içi ve çok sert akan sularda nereye bakılması gerektiği ile alakalı. Biz plaserlerde çalışıyoruz. Evet, derenin yapısına zarar vermeden plaserin sıkı olduğu, sert olduğu alanlarda iç kısımlardaki bazı renkliliklere göre olabilir. Şöyle renklilik, siyah toprak benim için çok önemlidir. Karakum dediğimiz olay çok önemlidir. Panın içinde kalan mineraller çok önemlidir. Manyetittir, hematittir. Maden olarak söylüyorum. Çok önemlidir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Derelerde nerelere bakılması gerektiği konusunda şunu da söyleyebilirim. Derelerin sel yığıntıları değil, derelerin sert akıp genişlediği alanlar, suyun yavaşladığı yerler, virajların iç kısımları, girdap yapıp suyun hafiflediği alanlar. Buralara videolarda anlatıyorum. Bakarsanız daha iyi olur sizin için.
Altın sadece plaserde mi olur? Hayır. Derenin içinde de altın çıkartabilirsiniz. Ot kökleri, ağaç köklerinde altın çıkartabilirsiniz. Taban plaser dediğimiz, benim canlı yayınlarda çalıştığım gibi bölümlerde altın çıkartabilirsiniz. Duvar şeklinde olan plaserlerde altın çıkartabilirsiniz. Plaser nedir? Bunları açıkladım. Videolarda var. Bakabilirsiniz, hani görsel olarak görmek istiyorum diyen arkadaşlar için. Derinlik önemli mi? Önemli tabii ki. Şöyle yumuşak mil yapı dediğimiz ve yumuşak topraklarda altın her zaman tabana doğru iner. Tabanda kendine bir kaya veya ana kaya veya tutunabileceği bir yer, ottur, köktür, kayaçtır, ana kayadır bulana kadar suyun gevşetmesiyle her zaman zemine doğru iner. Bunu kesinlikle es geçmeyin arkadaşlar. 10 santimden, 20 santimden, 30 santimden aldığım hiçbir şey çıkmadı. Çıkmayabilir. Onun için plaserlerde biraz daha derine inmek veya iç kısma girmek önemlidir. Bunu da es geçmeyin. Özellikle söylüyorum. Bu işin yasal boyutu. Çok soran arkadaşımız var. Kardeşim bu iş kırıntı madencilik. Gidin Google'e yazın. Google'e yazın söylüyor diyorlar. Değil. Şöyle. Sit alanları ve maden ocaklarına ben bunu yıllardır söylüyorum. Bunu kimse açıklamıyor. Maden ocakları ve sit alanlarına 2 kilometre mesafe dışında derenin yapısını, yönünü değiştirmeden, yanınızda da elektronik pointer dedektör bulundurmadan, yapılara, bahçelere zarar vermeden, kimileri gibi kepçe sokmadan, iş makinesi sokmadan çalışabilirsiniz. Kamuya kapatılmış bu aralar orman yangınlarımız var, geçmiş olsun. Dediğim gibi orman arazilerinde çalışırken dikkat edin, girilmesi yasak olan yerlere girmeyelim. Kene olaylarına dikkat edelim. Bu işin hobi amaçlı olup da kendimize zarar verdikten sonra paranın da bir önemi yok. Sağlık geri gelmez arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Derelerde çalışıyorlar. Bizi yanlarına sokmayabilirler mi? Bu da gelen sorular arasındaydı. Dereler hepimizin malıdır. O dere bunun sahibi, bu dere bunun sahibi değil. Ama derede çalışan bir arkadaş gördüğünüz zaman dibine değil, 50 metre, 20 metre yukarısında selamun aleyküm diyerek çalışabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Kimsenin tapulu yeri değildir. Dere yatakları hepimizin malıdır. O yüzden özellikle çöp konusunda çok görüyorum dere yataklarında. Çöpünüzü lütfen bir poşete koyup Altınınızı aradıktan sonra çantanıza koyup çıkarken bir çöpe atarsanız doğayı da temiz bırakmış oluruz. Onun için kimse size dereden buradan çıkın, burası benim yerim, tapulu yerim diyerek racon kesemez. Kesiyorsa çıktığınız zaman hemen jandarmayı arayacaksınız. Burada böyle böyle bir sıkıntı var. Kolluk kuvvetlerimiz de gelip gerekeni yapacak arkadaşlar. Derede kuvars önemli mi? İbarelerden bir tanesi. Sadece kuvarsta demeyelim. Granitte, ne bileyim kayrak taşlarında, şistlerde, bazaltlarda, demirin oksitlenmiş olduğu alanlarda, panınızın içinde manyetittir, hematittir. Bunları tanımıyorsunuz ama videolarını çekeceğim. Gördüğünüz alanlarda kurşun, bakır, bunların olduğu yerlerde altın olma ihtimali yüksektir. Yoğunluğunu bulduğunuz zaman birikim alanına yaklaştınız demektir. Bir de kayaçlarda çukurcuk olan yerlerde tabana kadar indiğinizde parçaların büyüdüğünü, derede altın varsa göreceksiniz. Bu video 10 dakikaya sığmayacak. İkinci parti çekeceğim. Bir gün birini, bir gün birini paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi kuvars, her kuvarsta altın olmaz. Şöyle diyeyim. Bir sürü kuvars çeşidi var. Dereye indiğiniz zaman bazı arkadaşlar diyor ki ya her yer kuvars ama altın bulamıyorum. Önemli olan doğru kuvarsı bulmanız. Sadece kuvars arayan arkadaşlar için söylüyorum ki benim deremde kuvars yok. Bir tanesi çıkmış. İlla ki orada milimetrik vardır falan. Yok arkadaşlar. Benim deremde kuvars yok. Bizim bölgemiz kuvars bölgesi değil. Bazalt deseniz anlarım. Volkanik taşlar anlarım. Ama sade kuvars tek başına bir ibare değil benim için. Onu söyleyeyim. Ve bunu siz de başınıza geldiği zaman evet gold demişti dersiniz. Altın ve pirit metallerini birbirinden nasıl ayırıyoruz? Bu da sıkça sorulan sorular arasında. Altın ağır bir metaldir arkadaşlar. Yumuşak bir metaldir. Çok güzel bir görseli olan metaldir. Bunu bulan arkadaşlar bilir. Üzerinde böyle hafif hafif benekler, oyuklar ve şekilleri vardır. Pirit tamamen pürüzsüz, köşeli, sivri ve suyun içinde çok hızlı hareket eden bir metaldir. Demir sülfürdür diyelim. Demir grubu bir mineraldir. Ama altın biliyorsunuz kendine ait güzel bir görseli var. Bir de altını bugün canlı yayında testini yaptım, gösterdim arkadaşlara. Bir toplu iğne yardımıyla üzerine bastırdığınızda iğneye batar, pirit ise dağılır veya hiç batmaz, sıçrama yapar. Ateş testi yapabilirsiniz, ısı testi yapabilirsiniz, iğneyle test edebilirsiniz, bıçakla kesebilirsiniz gibi. Altın ikiye bölünür bıçakla kestiğiniz zaman ama pirit toz haline gelir. Parça çok küçükse Çok çok küçük ama çoksa bir kaşık da ateş verebilirsiniz. Isı verdiğinizde kararma yapacaktır, patlama yapacaktır. Çatır çatır. Tabii patlama derken öyle büyük patlama değil. Sonra bunları kısa kısa anlatıyorum ki arkadaşlar iyice anlayın diye. Kafanıza takılan bir şey olduğu zaman yorum kısmına bırakın. Ben size daha detaylı gerekirse canlı yayında açıklamasını yaparım. Derede keşif için ne kadar bir çalışma ve pan yapmamız gerekiyor? İkinci parta geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, part 2. Derede keşif için ne kadar bir çalışma ve pan yapmamız gerekiyor? Bu derenizin uzunluğuna, genişliğine, bölgenizin alanının ve işi ne kadar bildiğinize göre değişir. Nerelere bakmanız gerektiğini biliyorsanız bir derenin en azından burada altın çıkar mı çıkmaz mı diyebilecek kapasitede ve yetenekte ve kendinizi geliştirdiyseniz en azından ufak da olsa bir yoğunluk noktasını bulursunuz. Orada da bir çukurda bir iki pan yapıp bırakan arkadaşlar çok. Burada yok deyip başka dereye bakıyorlar veya kuvars arıyorlar. Buna takılmayın. Derinlik olarak en az 30 santim, 40 santim, 50 santime kadar panlama yaparak inin. Toprak renkliliği, maden farklılığı, hatta pan yapmadan önce biraz kazı yapıp toprağın rengine, minerallere göre panlamanızı geliştirebilirsiniz. Hem panlamanızı geliştirmiş olursunuz hem de altın var mı yok mu anlamış olursunuz. Hani bu evde leğende pan yapmakla derede pan yapmak arasında gerçekten çok fark var. Özellikle demir tozunun yoğun olduğu yerlerde arkadaşlar çok altın kaçırıyor. Çünkü küçük parçacıklar her zaman demirle beraber yüzeyden akıp gider. Bazı arkadaşlarım pan videolarına dikkat ederseniz size burada oluk var, yok burada şu var diyen arkadaşlar panın eliyle malzemeyi geri çekerler. Bu da nedir? Küçük görülen altınların kaçtığını gördüğü için geri geri çekiyorlar ama laflarını da yemek istemiyorlar diyelim. Ama işin doğrusu demirin yoğun olduğu yerde altın parçacıkları küçük olur. Küçük olan yerde de her zaman kaçırma riskiniz demirle beraber çok olur. Bunu belirteyim. Yani keşifte iyi bir arama, bakılması gereken olası yerler, hani suyun genişlediği alanlar diyoruz, ağaç kökleri diyoruz, köklerin ana köklere zarar vermeden ot kökleri diyoruz, plaserin iç kısmı diyoruz, sel yığıntılarına değil kayaların arka taraflarına bakın, akış yönünde arkasına bakın diyorum. Bunları hep anlatıyorum videolarda. Ben sadece sıkça sorulan sorulara kısaca yanıt vermek istedim.
Her derede altın olur mu? Olmaz arkadaşlar. Olsa bile çok az miktarda altın çıkan dereler olur ama her derede altın çıkar mı? Çünkü bir dereyi besleyen bir sürü kolu var. Koca bir dereye çok küçücük bir koldan yoğun şekilde maden aktarabilir. Bunu da yanılıp hep derenin ana yatağında arama yaparsınız. Bu da size kesin sonuca ulaştırmaz. Onun için derenin önce madene yaklaştıkça parçaların şekline, büyüklüğüne, yoğunluğuna göre orada da bir kol varsa büyük bir ihtimalle koldan atıyordur. Kolda da arama yapmanızı tavsiye ederim. Derenin ana yatağı haricinde. Kuru dere yatağında altın olur mu? Olur. Ama kuru dere yatağında altın aramak kolay değildir. Şöyle değildir. Ya oraya su götüreceksiniz ya da toprağa su olan bir yere taşıyacaksınız. 10 litre bir suyla, bir kova yardımıyla en azından günlük orada altın var mı yok mu tespitini yaparak bir tane benim kullandığım küçük mini monster tarzında bir mini monsterla gidersiniz. Aynı suyu devir daim yaparsınız. 30 litre suyu size 2-3 saat yeter. O şekilde çalışma yapabilirsiniz. Kuru dere yatakları her zaman daha verimlidir. Bölgede altın varsa. Altını nasıl satıyoruz? Önce altınımızı küçük parçacıklar halinde, mesela şu taşın üzerindeki pul gibi altın oldu. Bunlar çoğu pirittir ama altın da var içinde. Küçük parçacıkları bir araya getirip temizledikten sonra bölgemizde bulunan, hiç eritmenize gerek yok. Ama eritmek isteyen arkadaşlar da var. Severek yapmak istiyor çünkü. Bölgenizde bulunan <clears throat> takoz dediğimiz tek parça haline getiren ayar evlerine götürebilirsiniz. Kuyumcu bu gümüş tamiri yapan yerlerde küçük oksijen tüpleriyle beraber inceltip tek parça halinde size altınınızı rapor, yani ayar evine götürdüğünüzde size rapor kağıdıyla beraber neyse rapor kağıtları aldığınızda görürsünüz. Rapor kağıdı paylaşmak da çok sağlıklı değil. Rapor kağıdıyla beraber kuyumcuya satabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayarını belirler. Kaç ayardır? 21 ayar, 22 ayar, 23 ayar. Kaç ayarsa altınız gramajı üzerinden, alış fiyatı üzerinden paranızı alırsınız. Bunu da belirteyim. Islah edilmiş derelerde altın olur mu? Bunu da Paladayım sormuştu. Islah edilen derelerde altın olur arkadaşlar. Nasıl olur? Şimdi bir ıslah çalışmasında derenin içinden alınan kum da maden oranı olabilir. O kum başka bir yerden taşınıp da işlem yapılmayacaksa ve o derenin kumuysa altın olur. Neden olmasın? Ama bu derenin içinden çıkartılmış altın 100 metre yukarıdan gelip taşımayla farklı bir yere getirildiyse ona da çok dikkat etmek gerekir. Yani ıslah edilmiş derelere de bakmakta fayda var. Onu da belirteyim.
Başka bir soru. Her ilde altın var mı? Türkiye'nin 81 ilinde de altın var. Ama kiminde 50 dereden bir tanesinde az miktarda var. Kimisinde 3 dereden ikisinde bol miktarda var. Bunu arayıp bulmak sizin elinizde. Yani bölgenizi çok iyi tanımanız gerekiyor öncelikle. Bölgenizin coğrafyasını bileceksiniz. Taşlardan anlayacaksınız, minerallerden anlayacaksınız, renklerden anlayacaksınız. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunları öğretiyoruz biz. Canlı yayınlarda gelirseniz kafanıza takılan soruları zaten cevap veriyoruz. Biz herhangi bir abonelik veya hediye karşılığında sesi almıyoruz. Biz insanlara o bilgiyi aktarabilmek için sesli olarak konuşursak daha iyi anlar veya sorusunu sorar diye sese alıyoruz. Burada da bunu da belirteyim. Demir çıkan derede altın olur mu? Her o çıktı bu çıkmadı altın olur mu olmaz mı değil. Dereye indiğiniz zaman taş renkliliklerine dikkat edin. Bir. İkincisi, ağır metalleri yoğun biriktirdiği alanları bulmaya çalışın. Gösterdiğimiz doğrultuda yoğunluğu, ağır metallerin yoğunluğunu bulduktan sonra bir adım daha yaklaşmış olursunuz. Deredeki taş renklilikleri kuvarsla değil. O taşlara rengini veren bir mineraldir. Yani o derede ne kadar renkli taş varsa maden o kadar yoğun demektir aslında. Ama her renkli taşın olduğu yerde de altın çıkacak anlamına gelmiyor. Dediğim gibi bunu bir pan yardımıyla arayıp tespitini sizin yapmanız gerekiyor. Birisi sizin yanınıza gelip de işi öğreteceğim, ben şunu yapacağım, ben 10 gram altın çıkartıyorum. Kimse kimseye yalan konuşmasın arkadaşlar. Dereler maden şirketi gibi görülmesin lütfen. Derelerimiz, bölgelerimiz, tepelerimiz, taşlarımız maden ocağı gibi gösterilmesin insanlara. Olduğu kadar 1 gramsa 1 gramdır günde, 2 gramsa 2 gramdır. Bunun ötesi tek kişi en fazla onu yapabilir yani, onu söyleyeyim. Altın yüzer mi? Güzel bir soru daha gelmiş. Evet, yüzen altın var. Nasıl yüzer? Yaprak altın dediğimiz hava kabarcıklı altın parçaları suyun yüzeyinden savak kullanan arkadaşların kullanım tarzının yanlışlığına göre kaçabilir. Panın içinde yüzeye çıkabilir. Yüzeye çıktığı zaman parmağınızla dokunduğunda zaten tabana çöker. Çevirirsiniz panda veya sallarsınız yukarı doğru, tekrar çıkabilir. Bunlara dikkat edin. Her yüzen sarı altın değil anlamına gelmiyor arkadaşlar. <clears throat> Jandarma gelirse ne yaparız? Jandarma gelirse selamun aleyküm, aleyküm selam. Ne yapıyorsunuz? Değerli taş ve kırıntı maden arıyoruz. Sit alanında değiliz. Yanımızda da elektronik herhangi bir şey yok. Kepçede sokmadık.
Kendinizi ifade edersiniz. Yaklaşımınıza göre kolluk kuvvetlerimiz de size yardımcı olur. Yasak bir bölgedeyseniz çıkartırlar. Ekipmanınızı alırlarsa korkmayın. Tutanak tutuyorlarsa tutanaklarda define işi yapmadığınızı belirten bir ibare yoksa imza atabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamaz. 2 ay içinde de ekipmanlarınızı geri alırsınız. Herhalde part 3'e geçeceğiz. Öyle görülüyor. Ekipman alırken de neye dikkat edeceğiz? Öncelikle taşıması kolay olan ekipmanlara yöneleceğiz. Nedir? Kendiniz yapabilirsiniz dedim. Gold metalden alüminyum alabilirsiniz dedim. Hafif olacak. Sırt çantanızda taşıyabileceğiniz ekipmanlar veya elinizle çok rahat götürebileceğiniz ekipmanları ben öneriyorum zaten. Bir de pan fark eder mi? Pan fark etmiyor arkadaşlar. Ama panı lütfen kimse yok burada uluk var, yok burada şu var. Bunun özelliği bu. Kullanan usta diyeyim. Ben usta değilim. Kullanan, kendine ustayım diyen biri varsa yalan konuşuyordur arkadaşlar. Bu tamamen sizin becerinize bağlı. Kendinizi geliştirmenize bağlı. Şimdi part 3'e geçeceğim. Bu kadar uzun süreceğini zannetmiyordum. Çünkü sorulara biraz açıklayıcı detay vermek istedim. Gecenin 3'ünde part 3 arkadaşlar. Bir soru daha 21. Dedektör ve pointer kırıntıyı görür mü? Görmez arkadaşlar. Yani parça parça olan altına dedektör sinyal vermez. Bildiğim kadarıyla söylüyorum. Dedektör benim işim değil. Ama tek parçalık bir nugget bu parçalara dedektör evet sinyal verir ama kırıntının yoğun olduğu yerlere dedektör sinyal vermez. Sadece şu an ASG'nin kullandığımız cihazı test aşamasındayız. Kullanıyoruz. Verim aldık mı? Evet. Denemeleri de devam ediyor. Kırıntıyı bir tek şu an onunla alabilirsiniz, algılayabilir. Yoksa aksi takdirde dedektörüdür, yeraltı görüntüleme, şu bu falan. Bunları zaten dedektörle veya kazma kürek yanınızda kesinlikle dereye inmeyin. Bunu söyledim zaten. Mıknatısla demiri ayrıştırmıyorsun abi neden diye çok yorum geliyor. Arkadaşlar mıknatıs suyun içinde vermiş olduğu demire karşı biliyorsunuz güzel bir çekiciliği olan bir metal element ama demir suyla beraber karıştığı zaman içindeki altınları küçük parçacıkları dahil tamamını olmasa da bir miktarını içinde hapseder. Siz de bunu demir diye dökersiniz. Ufak parçacıklarınızın hepsi gider. Bunu kuru bir Kuru bir derede altın varsa, bakın bunu Türkiye'de ilk ben söyledim. Varsa eski videolarına baksınlar. Derede altın varsa demir tozundan altın çıkartabilirsiniz. O da çok az miktardadır. Önce kavurursunuz. Güzel bir kavurduktan sonra tekrar panlama yaparsanız ufak tefek parçacıklar çıkar. Her demir tozunda altın olmaz. Mıknatısla bir mukavva kartonun üzerine hafif hafif malzemelerle alttan mıknatıs yardımıyla yavaş bir şekilde S çizerek bir defa, iki defa, üç defa tekrar yapıp kalan altını ayrıştırabildiğiniz kadar alabilirsiniz. Aksi takdirde suyun içinde mıknatısla altın ayrıştırmayın. Birileri böyle videolar falan çekip yayınlar yapıyor. Yani adam mıknatıs satmak için bu reklamı yapıyor. İnanmayın arkadaşlar. Ben size sadece bir kardeş tavsiyesi. Yapmak isteyen arkadaşlar yapabilir. Ben kaçıracağınıza %100 eminim. Altının şekline göre damarı yakınlık anlaşılır mı? Altın parçacıkları farklı şekillerdedir. Aynı deredeki tamburlaşmış taşları düşünelim. Yani tamburlaşmış taş dediğimiz olay şöyle sivrigen, köşeli olmayan, kendiliğinden biraz deforme olmuş taşların birbirine sürtünmesi, deredeki taşların birbiriyle gıcırdaması sonucu tamburlaşmış, şu hale gelmiş taşlar diyelim. Yani keskinliğini ve sivriliğini atmış taşlara tamburlaşmış taş diyoruz kısaca. Altın da öyledir ama altının dediğim gibi kendine has bir güzel görüntüsü vardır. Farklı şekillerde olabilir ama sivri, tel şeklinde ince uzun veya kesik altın görürseniz damara yakınsınız demektir arkadaşlar. Yani şöyle bu taşın burası böyle ama burası düz ama altın. Yani bu damar bir basınçla parçasından kopup dereye inmiş olabilir veya ince uzun tel damar şeklinde içinden kopup yeni düşmüş olabilir. Damara yakınsınız anlamına gelir. Dikkat edin arkadaşlar. Birileri böyle konuşuyor ama boş konuşmasınlar. Biz bunları yaşadıklarımızı anlatıyoruz. Kitaptan, defterden, YouTube'dan değil. Sorduğun sorulara da tek tek cevap vermek için sıraya göre bakıyorum. Derede demir altın şeyini soruyorlar, kardeşliğini. Altın bazen demirin içinden gözle göremediğiniz zaman, kavurduğunuz zaman kükürtten veya diğer minerallerden, kobalttan ayrıldığı zaman altını görebilirsiniz. Bunu kimyasalla kesinlikle önermiyorum. Bakın ben bir kendime göre diyeyim, şimdi abartıyor diyecekler. Kimyacı olarak kimyasal işini önermiyorum arkadaşlar. Sağlığınızla oynamayın. Ben zaten artık kimyasal olmayan kimyasallarla yapmaya çalışıyorum ve başarılı da oluyorum yavaş yavaş. Ama kimyasalda kesinlikle kimseye önermiyorum. Hırıltılarım bile gitti. Kesinlikle önermiyorum hem de.
Toprak renkliliğinde nelere dikkat etmeliyiz dediğimi az önce anlattım. Deredeki renkli taşlara dikkat edin. Taşların üzerindeki telefon pil uyarısı verdi. Durdurmuşum, 5 dakikadır kendi kendime konuşuyorum. Nerede kaldığımı da şu an bilmiyorum. Hemen inceliyorum. Derede demir tozu varsa altın, bunu anlattık zaten. Derenin eski yatakları daha mı verimlidir? Evet, eski yataklar her zaman daha verimlidir. Ama çalışmanız biraz zor olabilir. Dediğim gibi ya toprağı sulu olan bir yere ya da suyu toprağın olduğu yere getirip çalışma yapacaksınız. Dereler maden ocağı değildir. Bu benim sloganımdır arkadaşlar. Ve eşimin, TR Gold Woman'ın her zaman söylediği gibi dereler maden ocağı değildir. Yani derelerde 10 gram 20 gram altın çıkıyor deyip insanlara abonelik, işte hediye, şu bu yaptıran kendi aralarında oluşum kurmuş bir kaç kişi var diyeyim. Bunlara siz inanabiliyor musunuz ya? Yani bazı kelimeleri kullanıyorum, arkadaşların zoruna gidiyor. Arkadaşlar orada olup da gerçekten Ferhat'tan çok şey öğrendim diyen yok mu yani? Veya bizim yayınımıza geldiniz de sizi linç mi ettiler? Ben anlamadım. Veya sorunuzu sordunuz, farklı nicklerle gelmenize gerek yok. Gelin, sorun, sese çıkın. Yani oradan geldiniz diye sizi dışlayacaklar, atacaklar. Atarsa atsın, öyle insan zaten yaranmaz. Ama hakkımda kötü konuşan, ben gene söylüyorum. Veya çıkıp sesle benim hakkımda konuşan birini ben yayınımda istemiyorum. Özellikle o çemberli bayanlar var. Allah'tan kork, Allah'tan, Allah'tan kork. Ben sana o kadarını söylüyorum. Torun tombalak sahibisin. Belki eşin var veya yok. Dikkat et kendine. Yarın bir gün seni de dolandırırlar, anlarsın. Şimdi tabii işler yürüyor, rahat rahat gitsin diye devam ediyorsunuz ama bir gün patlar. Bu iş için kimseye dediğim gibi abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle para kaptırmıyorsunuz, para vermiyorsunuz. Bu işi yapmak zor bir şey değil. <clears throat> Şimdi bugün söylediğim bir şeyi gene söyleyeyim yayında. Konsantre, yani elinde savak yok. <clears throat> Elinde savak yok. <clears throat> Veya savaktan çıkan toprağı inceltmek istiyorsun. Panda biraz zorlanıyorum diyorsun. Bir tane şöyle çayın dibini dökeyim, bardakta göstereyim. Bir tane yoğurt kovası. Yoğurt kovası aldınız, toprağı yarıya kadar doldurdunuz. Yarıya kadar doldurduğunuzda kovayı ileri geri sağ sol, aynı pandaki çökertme yapar gibi. Buna şimdi gülecek olanlar da var. Ama bunun videosunu çekeceğim. Şuraya kadar, yarıya kadar rahat hareket ettirin diye. Konsantrenizin hepsini dökün.
Hızlı bir şekilde çevirin, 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 güzelce çökertin. Yüzeydeki toprağı boş bir pana koyun. Yani dibinde şu kadarlık bir toprak kalsın ya. Yani 2 kiloluk bir toprak kalsın. Geri kalanını dibinden değil, yüzeyden bir panın içine aktarın. O panı bir kenara koyun. Sonra dipte kalan konsantre, esas olan malzemeyi bir pana koyun. Panlayın. İlk seferdekinde altın çıkarsa çökertmeyi yapamıyorsunuz demektir. Kovadaki çökertmeyi yapmak da çok önemli. Çünkü ben 10 kiloluk bir kovayı 2 panda çıkartıyorum. Ama siz 10 kiloluk bir kovayı 10 tane panda çıkartıyorsunuz. Aradaki mesafe benim için zaman çok önemli mesela günde. Buna da dikkat edin. Yapın yani. Yapın. Benim anlatacağım çok şey var da. Yani sizin sorularınıza göre cevap veriyorum. Kafanıza takılan bir şey olsa tekrar yorum kısmına bırakın. Ben size dilim döndüğünce bildiğimiz kadarıyla anlatmaya çalışayım. Bir de piritle ilgili bir şey sordu arkadaş. Pirit olan yerde altın aramak mantıklı mı dedi. Son 40 saniye ona şey yapayım. Ona da şöyle bir cevap vereyim şimdi. Ne diyeyim? Pirit olan yerde yüzeyde altın arama yapmayın arkadaşlar. Çok pirit gördüğünüz dere yatağından yüzeyde pirit, her yer sapsarı kaynıyor falan. Önce bir pana alın. Bakın yüzeyde altın var mı? Yok. Hemen pes etmiyorsunuz. Piritin bazalt üzerine yapışmış, bazalt kayaç üzerine yapışmış olan veya ne diyeyim yani şistin üzerine yapışmış diyelim ya da olan bölümlerinde altın olma olasılığı yüksektir arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Beni seven herkesi çok seviyorum. Sevmeyenlerden de Allah razı olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.